Ya mesela.
O ne demek?
Ben hayatımda hiç kilo alamadığım için şimdi buna yani nasıl bir cevap vereceğim onu da bilemedim.
E, bil, göbek bilmiyorum ki nereye gidiyor.
Aklıma komik şeyler geliyor. <laughs> Bu nasıl bir soru? Tuvalete gider hanımefendi yani. <laughs> Başka nereye gidecek?
Aklıma gelmiyor nasıl atılır.
O kilolar yüksek ihtimalle <laughs> havaya karışır, ne bileyim yani genellikle.
<laughs> Vücudumuzdan eksilmiş olur. Gitmez. Bir yere gitmesi mi gerekiyor? Kilo vermek kilonun bir yere gitmesi demek değildir.
Vallahi buhar olup uçuyor herhalde. <laughs> Nereye gidiyor bilemedim.
O kilo <laughs> vücuttan eridi gitti. Yani vücuttan eridi gitti. Yani hiçbir şey bilemiyoruz yani nasıl olduğunu ama.
Ya hiç bilmediğim yerden sordunuz.
Yakılıyor yani. Nasıl nereye gider? Yakılıyor mesela.
Uçar gider.
Ter yoluyla atılabilir belki. Belki başka bir şekilde atılabilir.
Terlemeyle, su vererek, ödem atarak gidebilir, bu şekilde gidebilir kilolar.
Ya da vücut yaktığına göre yani vücutta atılıyor bu işler, gidiyor yani terine gidiyor, şeyle gidiyor, başka bir şeyle gidiyor ama gidiyor yani. <laughs> Eriyor, yani eriyor yani vücuttan eriyip gidiyor.
Yağ var da, yağlardan öncelikle gidiyor.
Herhalde ter yoluyla atıyoruz. Enerji olarak atıyoruz diye düşünüyorum.
Su olarak gitmiş olabilir, terle su olarak atmış olabiliriz bunu. Kaslarımızdan gitmiş olabilir, bu kötü. Yağ yakmış olabiliriz.
E, kilo vermek iklim değişikliğine neden olur bence.
Onunla alakası olduğunu düşünmüyorum ya pek.
Olur tabii, niçin olmasın. Temiz hava giriyor, pis hava çıkıyor.
Evet olabilir. Aslında e, otobüslerde bile nefes alıp verince böyle bir havada böyle bir sıcaklık falan oluyor.
Kilo vermek iklim değişikliğine yol açsaydı şu ana kadar düzgün bir iklimimiz olmazdı. Çünkü dünya olduğundan beri insanlar var, hayvanlar var. Hepsi karbondioksit veriyor sonuçta.
Hayır. Çünkü e, küçük dalgalar iklim değişikliğine neden olmaz. Büyük olaylar sadece iklim değişikliğine neden, neden olur.
Hayır, sanmıyorum.
Olur herhalde. E, karbondioksit verdikten sonra iklim değişikliği tabii ki e, oksijen kalmaz.